Evet arkadaşlarımız, hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber D L S oynuyoruz arkadaşlar. Yeni indirdim. Arkadaşlarım bana dedi, iyi oyun dedi. Ben de indirdim. Oyunu sevdim. Ve gördüğünüz gibi ilk maçımıza başlıyoruz, başlayacağız. En iyi oyuncum şu anda Alvarez. D L S. Eğer bu videonun başka videolarda D L S gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi maç başladı. Smith. Smith. Oyunda tek beğenmediğim şey sprint şey yok. Tuşu. Şimdi oradan bir şut. İşte bu sıkıntı çünkü analoğu yanlış yere yönlendirdiğim için çok kötü gidiyor şut. Şimdi Gonzalo verdi. Benim P E S'te elim alışmış. O yüzden elim direkt dribbling şeyine gidiyor ama dribbling şeyi yok. Yani sprint. Şimdi o kim adını göremiyorum ki. Biri geliyor işte. Şimdi Isidoro. Isidoro. Bu oyuna hiç alışmadım. P E S'e alışırım ben. Agueme indirdi şimdi Alvarez'e. Alvarez, Alvarez, Alvarez. O nasıl pas? Ara pası bile yok. Şimdi bir şut geldi. Dışarıda. Abi bayıldın. Şut dışarıya gitti. on altı numara formasıyla herhalde Alvar yok, Alvar o değildi. sıfır sıfır maç. Şimdi kaleci uzun oynadı. Uy, o ne top. Şimdi koşana kim o? Cornelius mu? Bu kim? Cornelius herhalde. Şimdi bak yine böyle oldu. Cornelius'a ya yine böyle ya. Zaten taç ateşi yazmışlar. Taç ateşi. Sol üstte. Şimdi şut geldi. Kaleci son anda. Al onu. Çok iyi. Aldın. Ya o nasıl? Rusa. Rusa çok iyi gitti. Rusa! Ah be! Çok güzel şut daha Rusa. Arkadaşlar bu arada yorumlara başka hangi oyunu istiyorsanız, böyle beğendiğiniz oyunlar varsa belki hikayeli oyunlara da başlayabiliriz. Yorumlara yazın derken şimdi bir atak geliştirdik. Gol! Kim attı? Alvarez mi kim? Kim attı? Alvarez! Julian Alvarez! Julian Alvarez on altı numara forması, on, yok, on dokuz numara formasıyla Arjantinli Alvarez. Şimdi Mateus. Al ah be. Talocha. Matias al onu çok iyi. Ah tamam, taş atışı bizde. Taç ateşi bizde. Şimdi oyuncu mu değiştirdi? Hayır, yanlışlıkla bastım. İyi oldu. Ne oldu? Evet, ilk yarı hemen ikinci yarıya geçelim. Devam et. Aguame ile başladık. Rusa. Şimdi Smith. Smith verdi. Candies. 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 Candies dışarıda. Candies. Andre Candies son anda. Az farklı şuraya gitti top. Belki biraz daha yaklaşabilirdim. Şimdi uzun top. Oy. Ah be. Olmadı. Şimdi Velho. Velho. Velho içeriye. Candies. Offside değil mi? Evet, offside kararı geldi. Hemen geçelim. Bu arada çok güzel. Sadece bir şu ortadaki kareler hoşuma gitmedi. Alvarez. Gördüm. Hadi Candies. Candies. Gol Candies. Candies, Andre Candies. Az önce şutunu kaçırmıştı ama şimdi attı. Candies. Çok iyi sıyrıldı kaleciden. Vurdu ve golünü attı Candies. altmışıncı dakikada Rui Costa şimdi. Rui Costa Agume. Çok iyi Agume. Alamadı. Rusa'ya Rusa alır mı? Taç. Hemen kullanalım taç ateşimizi. Şöyle kaleciye Hamilton'a doğru. Allah, yanlışa bastım. Delucaz. Gomis. Gomis. Gomis verdi Bangre. Bangre çekti. Altimira. Şöyle verdim Rusa'ya. Rusa pasını verdi Agume. Agume çok iyi geçti Agume. Agume. Agume gidiyor. Agume geçmedi. Şimdi Smith. Uzaklardan kaleci. Şimdi Bangre. Bangre geriye. Altimira şut. Aa, pas oldu. Çok kötü bir şut geldi. Bir şut daha ve kaleci. Orada şutumuz biraz kötü gitti. Çok azıcık. Kaleye az farkla sıyırdı. Şimdi Altimira. Bangre. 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 Alvarez. Hadi.
Hop. Ya o ne hocam? Gomis, Gomis al onu be. Adamsın. Adam değilsin. Bangre, Gomis, Juan Alvarez, Juan Alvarez, Juan Alvarez, hayır geçmedi. Juan Alvarez geçmedi. Verlo hemen kullandı. Maç bitecek herhalde. Şimdi uzun top kaleci aldı. Velho. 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 Uzun top. Rusa. Agume. Agume verdi. Kandies. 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 Kandies geriye. Agume, ah be. Velho tuttu da hocam bu maç ne zaman bitecek? Ne oluyor? Offside. Sal, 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 sal sana. Ben sağa gidiyorum. Sol, ben sen sola gidiyorsun. Ben A diyorum. Sen Z diyorsun. Öl Hocam doksan artı bir bitireceğim mi artık şu maçı? He, he. Evet maçımız bitti arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Hatta hemen biraz Brawl Stars oynayabiliriz. Hemen Brawl Stars'a geçelim. Evet arkadaşlar, Rosa'yı, en sevdiğim karakter Rosa'yı aldık. Savaş topundayız. Hemen vaktim varken biraz daha Brawl Stars oynayalım dedi. Şimdi Rico karşımızda, aldım, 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 aldım. Çok iyi. Top bende, top bende. Tamam. Siz koruyun. Aa. Gol Vandal, gol, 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 gol. İşte bu, bu kadar. Vandal go adamdır, gerisi yalandır. Çok iyi oldu, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Hemen, hemen git. O bir şey yapamaz bana. Hayır. Ve bitti maç. Vandalgo. Keşke bir gol daha atsaydık da hat-trick olsaydı. üç gol. Oo, bu, buradan ödül de kazanacağım. Hadi. Hadi. Hızlı hızlı hızlı. Ve diğer maça geçiyoruz. Hemen öbür maç çok kısa sürdü. Bu maçı da kesin alacağız. Kevin Memo Kubus ve Terrific'le Terrific W. Vandalgo şuradan. Hayır, hayır, hayır. Çok hızlı sıkıştırdılar. Abi sen bak ha.
Ve Tevfik attı golü. Tevfik attı golü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hayır. Heh, orada kale değilmiş. Ben şunu bir... Hadi Tevfik. Tevfik atarsın. Tevfik atarsın. At onu Tevfik. Hadi Tevfik at. Ah be, Tevfik öldürüldü. Şimdi şu sekiz bit her şeyi bitiriyor. Şimdi aldım. Çok iyi. Çok iyi. Ya ama ya ne yapıyorsun? Heh, tamam. Ya bir gol atsaydım ya. Hemen öbür maçımıza geçiyoruz. Hadi geçelim, geçelim, geçelim. Arkadaşlar güzel bir like istiyorum sizden. otuz abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bakın benim hatırıma. Yoksa üzülürüm yani. Şimdi oradan ortaya girersem kesin ölürüm. Burada da öleceğim herhalde. K V M bana bırak. K V M deli misin, ne yapıyorsun? Aha. Abla pardon, Emz abla. Pardon. Ee, böyle orta. Aha. Allah'ım öleceğim kesin. Gol. Ve golü attık ve maç burada bitti. Arkadaşlar video çok uzun olmasın. on dakika olsun yeter. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa üzülürüm. Aynı aynı El Primo ve şey gibi. Kimin adını unuttum. Hadi görüşürüz. Abone olup like at.